Yeni skecimizle huzurlarınızdayız.
Ağzım kurudu.
Neden?
E, prova yapıyoruz, kuruduk.
yirmi birinde Pazar günü Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda Güldür Güldür Show olacak.
Neyin provası yapıyoruz biz?
Üçüncü oyun.
Zaten e, annemlerle ben konuştum. Seni saat altı buçuk gibi Bağcılar'daki apartmandan otobüs kalkacaktı. İşte o otobüse binerler doksan beş kişi.
Bugün hazırlanıyorum.
Şu an çok heyecanlıyım da.
Konsantre oluyorum.
Ondan sonra yalnız otobüste yanına şey alman lazım. Annemin hazırladığı ponçikler var. O ponçiklerden mutlaka yanına al. Ondan sonra o ponçikleri...
Harbiye'de.
O brokolilidir. Çünkü onların kokusu çıkar. Brokolinin kokusunu...
Kostüm deneyim şimdi.
yirmi birinde pazar günü açık havada bizim oyunumuz var da güldür güldür. Ona hazırlanıyorum.
Ay yirmi birinde oyun var Harbiye'de, ona hazırlanıyorum.
yirmi bir Eylül'deki Harbiye Açıkhava oyunumuzun tekstini çalışıyordum.
yirmi birinde açık havada güldür güldür var, ona konsantre oluyorum.
yirmi bir Eylül'de Harbiye'deyiz.
Bekliyoruz, heyecanlıyız.
Hop hop hazır hücum.
Harbiye açık havadayız. Harbiden Harbiye açık hava.
Kes müziği yeter. Tamam.
Hop. Olduğunca da zaten onları taşırmadan getir. Çünkü e...
yirmi bir Eylül pazar akşamı saat yirmi birde açık havada.
Güldür güldür var, ona konsantre oluyorum.
Sen bir şey diyecek miydin?
Bana yardım et.
O kadar komiyim ki.
Komik. Yaklaşık dört bin kişi bizlerle.